Merhaba. Şeyle başlayalım mı? Hani o hepimizin bildiği sık sık hissettiği bir ağırlık hissiyle. Sabahları böyle yorgun uyanmak, sanki sırtınızda görünmez bir yük var gibi. Ve o sessiz soru, değil mi? Sadece var olmak, yani nefes alıp vermek neden bu kadar zor geliyor bazen? İşte bugün tam da bu yaygın ve modern sıkıntıyı ele alan bir kaynağı sizin için inceliyoruz. Bu duygunun kökenlerini, neden bu kadar hayatımıza sızdığını anlamaya çalışacağız birlikte. Kaynağımızda Noah diye bir karakter var. Onun hikayesiyle başlayalım isterseniz. Sabah alarm çalıyor. Noah gözlerini açıyor ama hemen kalkmıyor. Tavanı seyrediyor bir süre. İçinde böyle boş bir sessizlik, belki hafif bir umutsuzluk. Güne başlamak bile ona büyük bir iş, hatta bir başarı gibi geliyor. Bu size de tanıdık geliyor mu? İşte kaynağımız diyor ki bu sadece Noah'ya özgü bir durum değil. Milyonlarca insanın ortak duygusu bu. Peki o zaman hadi biraz daha açalım bu konuyu. Noah'ın sabahına tekrar dönelim. O yorgunluk hissi, omuzlarında o görünmez ağırlık. Sonra eline telefonu alıyor, değil mi? Parmağı ekranda kayıyor. Haberler, trajediler, reklamlar, sonra tekrar haberler. Ve tüm bunların ortasında yani tuhaf bir boşluk hissi. Sanki etrafındaki herkes dolu dolu yaşıyor, bir şeyler yapıyor ama o sadece var oluyor. Günler akıp gidiyor.
Evet, bu kişisel deneyimi, yani Noah'nın hissettiklerini daha geniş bir çerçeveye oturtmak lazım. Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri var mesela. Son 20 yılda anksiyete ve depresyon oranları dünya genelinde yani iki kattan fazla artmış. Bir düşünelim. Tıpta onca ilerleme var, farkındalık egzersizleri popülerleşti, ruh sağlığı bilinci arttı diyoruz ama birçok insan için hayatın hissedilen ağırlığı hafiflemiyor, tersine artıyor sanki. Bu da şu rahatsız edici soruyu akla getiriyor. Acaba mücadele sadece içimizde mi yoksa yaşadığımız dünyanın, sistemin kendisinde mi bir sorun var? Yani Noah'nın yorgunluğu ya da sizin hissettiğiniz o ağırlık belki de sadece kişisel bir mesele değil. Kaynakta da değinildiği gibi belki bir önceki nesilleri düşünelim. Büyük annelerimiz, büyük babalarımız. Onların hayatı da zordu tabii. Fiziksel emek vardı, savaşlar, kıtlıklar. Ama hayatın ne olduğuna dair daha net bir çerçeve vardı sanki. Hani çalışmak, dinlenmek, aile kurmak. Daha yavaş, daha elle tutulur bir ritim. Şimdi ise mücadelelerimiz daha görünmez, daha soyut, aşırı uyarılma, bilgi bombardımanı, sosyal medya karşılaştırmaları ve sürekli bir yarışta geri kalma korkusu. Hani ne yarışı olduğu bile belli olmayan bir yarış. İşte Noah'nın daha gün başlamadan tükenmiş hissetmesinin altında yatan şeylerden biri bu olabilir. Bedenimiz açlığı anlar, soğuğu anlar ama zihnimiz bu sürekli bilgi akışıyla ne yapacağını bilemiyor.
Evet, Bu bunalmışlık hissi. Kaynakta çok çarpıcı bir şey okudum. Ortalama bir insanın bir günde işlediği bilgi miktarı, orta çağdaki bir insanın tüm ömrü boyunca işlediğinden daha fazlaymış. Yani bu akıl alır gibi değil.
Kesinlikle öyle. Ve bizim sinir sistemimiz yani binlerce yıllık evrimsel süreçte buna göre tasarlanmadı. Biz ormanda tehlikeden kaçmaya, avlanmaya, topluluk içinde bağ kurmaya evrildik. Sürekli telefondan akan kötü haberler, reklamlar, başkalarının mükemmel hayatları arasında gezinmeye değil. Düşünün, ortalama bir insan telefonunu günde belki 150 kez kontrol ediyor. Her bildirim, her titreşim aslında bir talep. Dikkatinizi istiyor, odaklanmanızı istiyor, enerjinizi istiyor. Bu da zihni sürekli bölüyor. Hani bu şu dijital multitasking dedikleri şey aslında derinlemesine düşünme yeteneğimizi azaltıyor ve stresi arttırıyor. Noah telefonu kaydırırken beyni dinlenmiyor aslında. Sürekli işleme çalışıyor, sindiremediği bilgileri. İşte bu yüzden Noah gün içinde bile yorgun hissediyor. Hani kendi hayatını bir film izler gibi izliyor sanki ve burada modern hayatın başka bir tuhaflığı, bir paradoksu devreye giriyor. Kahneman'ın seçim paradoksu dediği şey. Ama pratikte çok fazla seçenek stresi azaltmıyor, artırıyor.
Evet, ne seçeceğini bilememek de bir yük.
Aynen öyle. Her şey mümkün olunca hiçbir şey yeterince iyi gelmemeye başlıyor. Noah aslında kıtlık içinde değil, bir tür bolluk içinde boğuluyor. Yiyeceği var, evi var, eğlence seçenekleri sonsuz ama huzuru yok. Çünkü kaynak da diyor ki, huzur sadece bolluktan gelmez. Uyumdan gelir, anlamdan gelir. Sadece günü kurtarmaktan öte gerçekten yaşadığını hissetmekten gelir.
Bir de işin yalnızlık boyutu var, değil mi? Kaynak buna da dikkat çekiyor. Amerikan Psikoloji Derneği verileri yalnızlık oranlarının fırladığını gösteriyor. Teknolojiyle sürekli bağlıyız güya ama insanlar giderek daha yalnız, daha izole hissediyor. Sizin de başınıza gelmiştir belki. Sosyal medyada yüzlerce takipçi ama gerçekte bir kopukluk hissi. Çok yaygın bu.
Burada işin ilginç ve biraz da ürkütücü yanı şu, yalnızlık sadece canımızı sıkmıyor. Araştırmalar gösteriyor ki kronik yalnızlık kalp hastalığı riskini artırıyor, bağışıklığı düşürüyor, hatta ömrü kısaltıyor.
Ciddi yani etkileri.
Çok ciddi, sigara içmek kadar, obezite kadar etkili olabiliyor fiziksel sağlık üzerinde. Ve yalnızlık sadece tek başına olmak değil, kalabalık bir şehirde binlerce insanın arasında tamamen görünmez hissedebilirsiniz. Yüzlerce online arkadaşınız olabilir ama derin bir bağ kuramayabilirsiniz. İşte Noah'nın sessiz gerçeği bu. Belki birçoğumuzun gerçeği. Bu yalnızlık hissini besleyen bir şey de hani kaynakta bahsedilen günümüzdeki varoluşun bir performansa dönüşmesi.
Artık sadece yaşamıyoruz gibi. Sürekli kendimizi sunuyoruz, karşılaştırıyoruz, hayatımızı optimize etmeye çalışıyoruz.
Evet, her an bir vitrindeymiş gibi.
Aynen. Bedenimiz burada ama zihnimiz 10 farklı yerde. Sosyal medyada, haberlerde, gelecek kaygılarında ve bu gürültünün içinde sadece durmak, sadece olmak, nefes almak bile lüks gibi geliyor. Hatta yetersiz hissettiriyor. Kaynak diyor ki, üretkenlik adeta yeni dinimiz oldu. Değerimizi ne kadar ürettiğimizle, ne kadar meşgul olduğumuzla ölçüyoruz. Bu baskı altında dinlenmek bile suçluluk hissettiriyor insana. Noah da muhtemelen bunu hissediyor. Gün bitiyor, yatağa giriyor ve o ağırlık hala orada.
Sadece bireysel değil yani daha büyük sistemler de bizi etkiliyor diyorsunuz. Kaynak da buna değiniyor sanırım. Ekonomi, teknoloji, kültürel anlatılar bunların hepsi iç dünyamızı şekillendiriyor. Ve şu anki manzara biraz fırtınalı galiba.
Şeyler çok arttı. Bunlar artık güvence değil, ömür boyu taşınacak yüklere dönüştü birçokları için. Yine Amerikan Psikoloji Derneği'nin bir araştırması var. Para ve finansal kaygılar yetişkinler için bir numaralı stres kaynağı diyor. Noah da muhtemelen bunu hissediyor. Çok çalışıyor ama sanki yetmiyor. Bitiş çizgisi sürekli uzaklaşıyor.
Sürekli bir koşuşturma hali.
Evet, bir hedefe doğru ilerlemekten çok sanki finansal bir uçurumdan düşmemek için koşuyormuş gibi bir his. Hayat böyle bir hayatta kalma mücadelesine dönüştüğünde dinlenmek nasıl suçluluk hissettirmesin ki? Ve tabii bir de anlam meselesi var. Daha doğrusu anlamın sanki böyle sessizce buharlaşması. Geçmiş nesillerde belki daha sağlam topluluk bağları, gelenekler, net kültürel çerçeveler vardı. Bunlar zorluklar içinde bile bir aidiyet, bir amaç duygusu veriyordu. Bugün bunların çoğu çözüldü. Daha özgürüz belki teoride ama bu özgürlük bir yönelim bozukluğu, bir boşluk hissi de getirebiliyor.
Anlam krizi mi deniyor buna?
Evet, sosyologlar buna anlam krizi diyor. Hani temel ihtiyaçlar karşılanmış ama insan hala içinde bir boşluk hissediyor. Ortak bir yaşam amacı hikayesi olmayınca insanlar daha küçük, geçici şeylere tutunuyor. Kariyer başarısı, online popülerlik, anlık zevkler. Bunlar kötü değil ama tek başına o derin anlam ihtiyacını karşılamıyor. Noah da bunu hissediyor işte. O sessiz anlarda soruyor. Tüm bunların anlamı ne? Ve bu cevapsızlık da bir ağırlık oluyor.
Peki durum bu kadar derinse, bu kadar sistemsel faktör varsa biz ne yapabiliriz? Yani tamamen çaresiz miyiz? Kaynak burada biraz umut veriyor sanırım. Dünya karmaşıklaşsa da insan olmanın özü, ihtiyaçlarımız değişmedi diyor. O gürültünün altında hala mevcudiyete, bağlantıya, anlama ihtiyacımız var. Bunları geri kazanmak mümkün diyor. Peki nasıl? Yani pratikte ne demek bu? Kaynak üç temel noktaya, üç çıpaya işaret ediyor. Dikkat, bağlantı ve anlam.
Evet, bu üç çıpayı biraz daha açalım isterseniz. Soyut gibi duruyor ama aslında günlük hayata dair şeyler.
Dikkat, şöyle düşünün, dikkatiniz en değerli para biriminiz, onu nereye harcadığınız bütün ruh halinizi belirliyor. Modern dünya sürekli dikkatimizi çalmaya çalışıyor ama kaynak diyor ki dikkatimizi bilinçli yönetebiliriz. Sadece birkaç dakika bile olsa, mesela doğaya, bir nefesinize, sevdiğiniz birinin sesine odaklanmak sinir sistemini sakinleştiriyor.
Küçük molalar yani.
Aynen, küçük ama bilinçli molalar. Bu teknolojiyi bırakın demek değil ama ne zaman nasıl kullanacağınızı siz seçin demek. Noah için bu belki yemekte telefonu kenara koymak veya kulaklıksız kısa bir yürüyüş yapmak, sadece etrafı dinlemek, tek bir işe odaklanmak. Bu küçük egzersizler sinir sistemimize sürekli alarmda olmak zorunda değilsin mesajı veriyor. Bağlantı. Yalnızlığın yükünden bahsettik ama bu kader değil. Gerçek bağlantı kurmak yüzlerce arkadaş demek değil. Genellikle nitelikle ilgili. Tek bir samimi sohbet, yargısız dinlendiğiniz bir an, içten bir kahkaha ya da zor bir anda size uzanan bir el. Bunlar yüzlerce beğeniden daha değerli. Harvard'ın o meşhur uzun soluklu araştırması var ya, mutluluğun en güçlü belirleyicisi ne para ne şöhret diyor. İlişkilerimizin kalitesi.
İlişkilerin kalitesi. Bu çok önemli.
Kesinlikle. Bu demek oluyor ki birine ulaşmak, içini dökmek, yardım istemek ya da sadece hatır sormak bunlar lüks değil, ihtiyaç. Noah için bu belki sosyal medyada gezinmek yerine eski bir dostunu aramak ya da yorgun hissetse bile bir kahve teklifine evet demek. Küçük bir adım atmak. Bağlantı kurma becerisi de pratikle gelişiyor çünkü. Anlam. Bu belki en soyut olanı. Ama kaynak diyor ki anlam genellikle büyük keşiflerde değil, günlük küçük adımlarda bulunur. Değerlerimizle uyumlu seçimlerde. Hani Viktor Frankl'ın sözü var ya, yaşamak için bir nedeni olan her nasıla dayanır diye.
Evet, çok güçlü bir söz.
İşte o neden illa büyük bir şey olmak zorunda değil. Tanımadığınız birine gülümsemek olabilir. İşten sonra size keyif veren bir hobiye zaman ayırmak olabilir. Para getirmese bile. Topluma küçük bir katkı olabilir. Sizi neyin canlı hissettirdiğini bulmak ve ona alan açmak. Noah belki kendine şunu sorabilir. Benim için ne önemli? Değerlerim ne? Bugün bu değerleri yansıtan küçücük bir adım ne olabilir? Bu sorunun tek bir cevabı yok belki ama soruyu sormak bile bir yön veriyor hayata.
Anlıyorum. Yani özetlersek, eğer siz de omuzlarınızda bir ağırlık hissediyorsanız, sabahları zor kalkıyorsanız, bu his gerçek ve büyük ölçüde sistemden kaynaklanıyor. Bu kişisel bir zayıflık değil yani. Daha çok bunaltıcı koşullara verdiğimiz insani bir tepki.
Noah'nın hikayesi aslında birçoğumuzun hikayesi.
Şunu tekrar söylemek istiyorum. Dikkat, bağlantı, anlam, bunlar sihirli değnek değil. Hayatın zorluklarını yok etmezler. Ama fırtınalar geldiğinde, ki gelir, tutunabileceğimiz sağlam çapalar bunlar. Amaç belki hayatı kolaylaştırmak değil. Çünkü hayat hiçbir zaman kolay olmadı. Amaç hayatı anlamlı kılarak o ağırlığı taşınabilir hale getirmek. Günlerimizde sadece hayatta kalma modundan çıkıp gerçekten mevcut olduğumuz anlar yaratmak. Kaynağında hatırlattığı gibi tüm bu kaosun içinde hala güzellikler var. Bir gün doğumu hala hayranlık uyandırıyor, bir çocuğun kahkahası hala içimizi ısıtıyor, müzik hala ruhumuza dokunuyor. Bunları fark etmek de önemli.
Eğer siz de kendinizi Noah gibi hissediyorsanız, o ağırlıkla uyanıyorsanız, var olmanın neden zor olduğunu merak ediyorsanız, lütfen bilin ki yalnız değilsiniz. Kırık ya da eksik değilsiniz ve kesinlikle güçsüz de değilsiniz. Hissettiğiniz şey bir zayıflık değil, belki de çok şey isteyen ama az netlik sunan bir dünyaya verdiğiniz bir tepki. Yavaşlamaya hakkınız var. Gürültüden bir anlığına uzaklaşmaya hakkınız var. Sürekli bir şeyler yapmak yerine sadece mevcut olmaya hakkınız var. İzolasyon yerine bağlantıyı, dikkat dağıtıcılar yerine anlamı seçmeye hakkınız var. Belki de asıl mesele kaynağın da ima ettiği gibi bu ağırlıktan tamamen kaçmak değil de onu bir şekilde zarafetle taşımayı öğrenmek, onunla birlikte yaşamayı öğrenmek ve o ağırlığın ortasında bile küçük ışıklar, anlam kırıntıları bulmak. Sizi şu düşünceyle baş başa bırakalım. Hayat bazen gerçekten çok ağır hissettirse bile yaşamaya değer olabilir mi? Ve eğer cevabınız evetse bu değeri kendi hayatımızda nasıl bulabiliriz, nasıl büyütebiliriz?